İstavritli yaprak sarma 40 adet. Pişirme süresi yüksek ateşte 10-12 dakika. Malzemeler: 40 adet istavrit, 40 adet asma yaprağı, 10 adet taze soğan, 1 çay kaşığı karabiber, 1 adet büyük boy limon, 1 çay kaşığı tuz. Kızartmak için 4 yemek kaşığı zeytinyağı. Pişirme önerisi: Balıkları yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisinde de pişirebilirsiniz. Yemeğin yapımı: 1 adet büyük boy limonu küçük ve ince dilimler halinde kesin. 10 adet taze soğanı istarvit boyutunda kesin. Önceden ayıkladığınız 40 adet istavritin üzerine 1 çay kaşığı tuzu serpin. Önceden hafif haşlanmış 40 adet asma yaprağından bir tanesini tezgahın üzerine serin ve içine 1 adet istavriti, istarvit boyunda kestiğiniz 1 adet taze soğanı ve üçgen şeklinde kestiğiniz 1 adet limon dilimini koyarak rulo şeklinde sarın. Bir tavaya 4 yemek kaşığı zeytinyağını aktarın ve asma yaprağına sardığınız istavritleri yuvarlak oluşturacak şekilde tavaya yerleştirin. Aynı işlemi tüm asma yaprağı, taze soğan, limon ve balıklara uygulayın. Tavayı ocağın üzerine alın ve balıkları yüksek ateşte yaklaşık 10-12 dakika boyunca kızartın. Kızaran balıkları servis tabağına alarak domates, maydanoz ve limon dilimleriyle süsleyerek servis edin. Afiyet olsun.